Bize bir tane boş Ranger getirmişti.
Aksoy Tuning, arabalar burada parlıyor.
Aracını yaptık.
Görsel ve performans, herkes hayran kalıyor.
Videolarda ne izlediysem ne gördüysem aynısı çıkmış.
Aksoy Tuning, modifiye bir numara.
Hatta beklentimden daha yüksek olmuş. Çok güzel gözüküyor. Elinize kolunuza sağlık. Teşekkür ederiz.
Merhaba arkadaşlar, Aksoy Tuning'e hoş geldiniz. Okan abimiz Ankara'dan geldi. Bize bir tane boş bir tane Ranger getirmişti. Aracını yaptık, teslim edeceğiz. Abim hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olasın abi. Nasıl olmuş? Beğendin mi Okan abi?
Wait, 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 step that. But I step that, step back. When I come around, try and kick back, it's that. No, that's the intent, all of that. When I come round me, yeah, wanna kick that, kick that. Little one-liners, liners, yeah, I know they can take that, take that. Let me just wait for the next shot, wait, wait, wait. Wow, you must still running, it's cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be there fronting, I know about this route. You a shot to my heart, it's my turn like wow. You must still running, it's cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be there fronting, I know about this route. You a wait, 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 wait. Wow, you must still running, it's cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be there fronting, I know about this route. You a shot to my heart, it's my turn like wow. You must still running, it's cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be there fronting, I know about this route. You a shot to my heart.
Aa, çok güzel olmuş. Videolarda ne izlediysem ne gördüysem aynısı çıkmış. Hatta beklentimden daha yüksek olmuş. Çok güzel gözüküyor. Elinize kolunuza sağlık. Teşekkür ederiz.
Bizi nasıl buldun Okan abi? Biraz daha önce takip ediyor muydun yoksa?
Sizi sosyal medyadan buldum. İşin gerçeği. Yok, takip etmiyordum. Offroad videolarını da izlerken orada denk geldim.
Hı hı. Hı hı.
Sonra takip ettim. Birkaç arkadaşıma da sordum bu offroad işiyle ilgilenen. Ya gideceksen mesafe falan önemli değil. Git işini onlara yaptır, kafan rahat olsun dediler. O yüzden seninle irtibata geçtik.
Allah razı olsun. Sağ olsunlar.
Sağ ol, sen de kendi işin gibi ilgilendin.
He, sağ olsunlar. O abilere de selam olsun buradan.
Allah razı olsun, sağ olasın. Geldik.
Peki abi yeni mi aldın da direkt bize getirdin yoksa biraz kullanmış mıydın bu arabayı?
Yok. Arabayı aldım. Aradan bir iki hafta geçti. Hiç kontak bile çevirmedik doğru düzgün.
Hı hı.
Direkt bastık, buraya geldik, bıraktık.
İyi çok şükür.
İyi ki de gelmişiz. Çok memnun oldum.
Yüksekliği falan ama video atıyordum sana ya abi. Telefondan gördüğün videolar gibi değil değil mi?
Yok, jant lastik takana kadar zaten araba kendini de göstermiyordu.
Kötü gösteriyor, evet.
Ya bu acaba dedirttiriyordu ama jant lastik taktıktan sonra tamam, oh dedim.
Maşallah.
Tam istediğim gibi olmuş dedim.
Bu arada ön tamponun detaylarını da mesela biz bugüne kadar bu tamponu böyle detay yapmadık. Okan abim böyle olsun Mustafa'cığım dedi. Ben de dedim ki abi beğenirsem yaparım. Çok güzel oldu abi. Bundan sonra biz de artık Gen 3 yaparsak bu tampon bu model boyar takarız abi.
Aynen. Siyah olsaydı biraz daha şey göstermeyecekti kendini.
Evet. Evet evet.
Bu detayla daha güzel olmuş oldu. Güzel oldu.
Çok güzel oldu evet abi.
Aynen. Eline koluna sağlık abi. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun abi.
Sağ olasın.
Normalde Okan abimiz yarın Fenerbahçe maçı var. Fenerbahçe maçına biz arabayı hazırladık ama katılamayacak. Nasip, nasip başka zamana.
Sağlık olsun. Başka zaman inşallah.
He.
Yine yolumuz düşerse uğrarız biz geldik diye çayını kahveni içeriz.
İnşallah. Ben şimdi arabayı Okan abime her şeyi anlattım. Şimdi Okan abim aracı bize getirdiği zaman arabanın mesela tavanı orijinal kendi tavanı beyaz. Siyah yapalım mı yapmayalım mı? Bir Okan abimle görüştük.
Aynen.
Ama beyaz olarak kalsın dedik. Beyazın üzerine yıldız tavan yaptık. Şöyle ambiyansımızı komple çek. Bak şimdi şöyle kapatayım kontağı. Çok güzel bir iç ambiyansımız var.
Yıldızlar mı gelmiş? Evet.
Evet.
Çok güzel değil mi?
Söyleyecek olduğumuz başka bir şey yok. Güle güle kullan inşallah abi.
Teşekkür ederim.
Allah utandırmasın.
Amin cümlemizi. Allah saygınıza cümlemize.
Allah daha iyilerini nasip eylesin. İnşallah biraz binersin, hevesini alırsın. 2025'ini yaparız.
İnşallah abi.
İnşallah.
Yine adresimiz kapımız bura olacak. Ondan şüphelenmesin.
Allah razı olsun abi. Sağ olasın.
Eline koluna emeğine sağlık.
O zaman bizim kanalı sen kapatacaksın. Biliyorsun.
Tabii ki. Arkadaşlar Aksoy Tuning'le kalın. Hoşça kalın.